Box tank, SV tank.
Ah, infantry hacker'ım olacaktı. Ah! Kötü scripter'lar sizi. Ben yine ortaya gidiyorum.
Sağda USA var.
Güzel açmışsın Kaan.
Alayım mı oyları gene?
<laughs> Olur Kaan abi.
İki tarafın da gönlü olsun.
Aa, oyları talebi yok, talip yoksa al. Bence al. Senin CL'ye koşacağım ha War Factory ile. Kaan.
Tamam.
Map'in metası bu herhalde.
Aa, ben çok pasif kaldım ya.
Of, karşımda USA var.
İçine technical giriyor Kaan.
Ortada bir tane Humvee var sizin tarafta.
Ah,
Unit lost. Unit lost.
Onur abi hunt mısın?
Yo, binam var benim.
Ha, iyi o zaman. Aldım Humvee'yi.
Al lazer tankı al.
Aldım. <laughs>
Süper. Tamam. Derinlerde bir yerde 10 numara. Şu Humvee'yi de al.
Bakamıyorum oraya. Ah, geldim. Gelen Humvee mi? Okey.
Alamıyorum ve ben hata yapmışım abi. Bir saniye, o hatayı düzelteceğim.
Unit lost.
Tüm worker'ları seçmişim de yanlışlıkla.
<laughs>
Neyse, krizi fırsata çevirelim. Şöyle yapsam. Harbiden çok kötü bir hata lan.
Şurada bir Humvee var.
Has been placed.
Orada hamle var.
Ömer, o hamle senin sorumluluğunda, al onu.
Unit lost.
Benim var faktörü düşer.
Upgrade complete.
Abi şu hamleler niye böyle rahat ya? Furkan teknikallarını kaçır.
İki tane süper tekim var ya.
Aynen onları kaçır, yakacağım şimdi orayı.
Unit lost.
Hamiler şov yapıyor. Ben üretim yapamıyorum şu an.
You have been promoted.
Turkuaz'ın.
Hmm, yetişmeye çalışacağım da. Hadi.
Our power is low.
Ne oldu lan oraya?
Mayınlara mı oturmuşlar?
Abi aramızda kalsın, bu oyunu kazandık.
Ne yapmamı bekliyorsun?
Hayır, Rush'a gitme, orada
Tamam.
Takım değişelim ya.
Dragon var.
Da bir TT attık alt üstü. Rush dediğim bu.
Hmm, İkinci takımı yapalım Furkan.
Tamam. Benle Serhat abi değişiyor. Go.
Herkes şey mi verdi? Sırayla mı verdi?
Başka var mı? Üçte ne var?
We are victorious.
Üç de olabilir.